Bazı uykular dinlendirmez. Çünkü göz kapakları ruhu örtmez. Neslihan 3 yıldır çalıştığı psikiyatri hastanesinde bir hastayla özel olarak ilgilenmeye başladı. Dosyada adı yoktu. Sadece kod adı yazıyordu. Hasta 5-3 kendiliğinden uyanan. Bu kadın hiçbir ilaçla uyutulamıyor, hiçbir terapiye tepki vermiyordu. Gözleri açık şekilde yatıyor, günlerce hiç kıpırdamadan tavana bakıyordu. Ama garip olan şuydu, her gece tam odasındaki kameralar bozuluyordu ve sabah olduğunda kadının ellerinde siyah leke izleri görülüyordu. Neslihan bir gece nöbetçiyken kadının kulağına doğru eğildi. O an kadın gözlerini kıpırdatmadan konuştu. Onlar beni bırakmadı. Ben bir dua etmedim. Hepsi onun suçu. Arşiv kayıtlarında bu kadının yıllar önce bir hocaya gitmiş, sevdiği adamı kendisine bağlamak için büyü yaptırmış olduğu yazıyordu. Ama dua okunurken yanlış bir kelime telaffuz edilmiş, büyü ters dönmüştü. O günden sonra kadın rüyasında cinlerle evlenmeye zorlandığını söylüyordu. Neslihan bunu mantıksız buldu. Ama sabah eve dönerken göğsünün üstünde tırnakla çizilmiş gibi bir kelime fark etti. Şahit. Ertesi gün hastaneye gittiğinde hasta 5-3 yoktu. Dosyası da silinmişti. Güvenlik kamerasında ise kadının odasının kapısının gece kendi kendine açıldığı, ardından bir karaltının içeri girdiği görülüyordu. Neslihan hala çalışıyor ama kimseyle göz göze gelmiyor. Çünkü aynalardan korkuyor. Çünkü bir gün kendi gözlerinde bir başkasının yansımasını gördü. Ve o kadının gözleri açıktı. Bazı uykular rüya için değil, başka alemler için açılır.